Ee, invade atalım. Go. Arkadaşlar uzun zamandır beklenen Farrak duosu tekrar bizimle bu arada. Umarım YouTube'a güzel bir video olur. Farrak'ımız var, Algos'umuz var. Kel.
Birazdan gideceğim bu arada. Merhaba arkadaşlar.
Ay, Netflix'ten chill. Ama tek başına.
Evet.
Evet diyor.
<chuckles>
No, no.
Farrak.
Ha.
Bak bak bir şey oluyor. Birden flash gö.
Bak bak nereden geldim.
<laughs> Öldürtme beni. Aa, çok iyi.
Wake me up inside.
Ben kaçar. Lane'i freezeleyebilir misin acaba?
Ya. Tabii efendim. Hop.
Ama bu Riven'ı attı biliyorsun değil mi?
Evet.
Bir güzel başladık da Riven geldi öldürttü bizi ya. Geri zekalı. Dive belki. Atabilir miyiz dive level bir?
Healer varsa zor.
Yılları var mı?
Olabilir.
Deneyelim ya. Go go dene. Janna'ya mı peki? Öl. Yok tamam.
Bence intihar yap.
Birden. Oy.
Good enough. Hop.
Oy.
Birden.
Çok sıkıcı ya. Ha?
Base'i vuramadım ben.
Bakabilir miyiz acaba birazdan?
Q üç.
Cin'e tutturursan galiba kesebiliyoruz. Oh yakında. Yap. Iı. Ben gidiyorum ya. W mu atacak bir de?
Erik yok değil mi?
Ne belki?
Ignite varsa ölebilirsin. Q yok.
Kestin onu.
Tabii efendim.
Okey, word.
Şurada bakabilirim hatta. Oo. He knows. He knows.
Geldim. Ben fark eder mi ya? Sokmayalım. Sokmasak kafi bu arada. Okey. Sokma sokma.
Q yok.
Problem yok, problem yok. Sokmayalım.
Q beş.
Birden mi?
üç.
Buna W basacağım.
iki. Ah.
Belki kestim.
Jhin. Ah, maybe I die.
Kestim ben, geliyorum. Ölme.
Ah, I am one H P.
W'ye dikkat et. W'ye dikkat et.
Ah.
Bunu dövüyorum ben.
Minyonlara öldüm ya. Aptal Zed.
La ciddi misin ya?
Minyona smite atsa ölmeyecektim bu arada.
Hem Z W'sunu dodge, şey, Jhin W'sunu dodge. Aha. Dead altı oldu lan. Kestin Nidalee'yi.
Aha. Şuna da. Ne yapıyorsun lan?
Iiii.
Oo. Bunu da keserdik yani geri dönmese.
Iiii, neyse iyi oyun. Flash'ı yok Jhin.
Tamam.
Ben mid'e bakacağım ya.
Buraya mı kestik?
Ya da oraya geldim hadi.
Bence buraya zaten.
Flash'ları yok.
Şurada duralım.
Face atacaklar ya.
Şurada dur. Ay, burada duralım.
Gel gel.
Arkalarından çıkarız en kötü. Bekle. Sakin. Bir anda mı?
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Da- dayanamıyorum.
Cine cine cine. Yap, W atacağım. Şey.
T P mi geliyor lan? Yo. Nasıl bende kaldı lan?
Aa.
Ne alaka?
W.
Vurmadım bile adama. Ha, W ne?
W. Oğlum W nasıl çalışıyor senin? Söyle bakalım.
W ama adama normal basic vurdum. W'm yoktu basic vurduğumda.
Acaba. Tamam.
Evet.
Bence. E, E mi o zaman?
E atmadım.
Ne oğlum, şey mi öldü adam?
Bilmiyorum işte.
<laughs> Ne?
Ben bir yolunu buldum. Aftershock da yok. Bir yolunu buluyoruz yani. Ben ateş, ben de gideceğim. Can I take? Allah.
Yo, yapma. Yaptık mı? Yaptık lan. Ama hep kill'ler oğlum. Aa, ben benden çok kill'in var ya.
Ben de bir kaldı lan.
üç kill.
Sen almayı beceremiyorsun.
Ne yapayım?
Koruma bak.
otuz bir.
Bana Q geliyor sanırım. Yes. Aha.
Hı? Oy. Niye öyle oynuyor lan bu herif?
Buna da buna da.
Buna troll mü acaba?
Tamam gerek yok ya base atalım.
Ben de base şunu alacağım.
Swaplayalım mı?
Olur. Bakalım mı buna?
altı oldum.
Nidalee nerede?
Ölseriz belki.
Troll olabilir ama deneyebiliriz istiyorsan.
Bekle.
Troll çık.
Oo. Ya ya bu sokacağım. Oo.
Oynarız buraya gel.
Q bir saniye. Ah be. Ama dört kişiler bunlar. Ne yapıyor burada dört kişi? Sen oynuyor musun lan? Helal olsun.
Ben oynadım bayağı da. Ya senin girmemen lazım diye.
Ben base atıyorum.
Aşk görünmezliği falan var ya, belliydi öyle olacak.
Evet, evet.
Ama N T.
Neyse o kadar kötü olmadı. Aha, ne yapıyor bu?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Blade grid diyor. Terbiyesiz. Allah.
Nidalee var önünde. Oynarız buraya bence. Kov kovalayabilirsin. Minyonlara E Q atacağım da play yok.
I dodge everything bro.
Bayağı bir uzun kovalayabilirsin.
W'si yok, W'si yok. Bak dodge'ladı yer Anıl.
Yürüyorum. Ay.
Dört.
<laughs> Ama hadi basic.
Basic atabilir miyim peki? Min ve, ama şey oldu böyle. Çimene falan gitti.
Güzel. yedi ikiyi alabiliriz belki. Aha. Aha kedi. Oh.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bir karakter ya. İtlerken.
Aha. Oyna oyna oyna.
Allah, Qiyana gelmiş.
Bir şeyler birilerine vur. Allah.
Ah, Q atamadım bile, havada öldüm. Ben full combo yedim herkesten ya.
Ben de mi öldüm ya?
Adamlar beş bot lane. Yani garip. Oynadın ya. Ay.
Okey ya.
Son E olmadı. Q.
O zaman al bu sana girsin.
Nice. Olur.
<laughs> Hop buna da.
Onu ölsene, shutdown ver. Ha, onu ölme, onu ölme.
Aa!
Onu ölürsen şerefsizsin. Ölme.
Aa! Bir de son Q trollendi biliyor musun? Şey oldu, mili oldu. Dodge'ladı adam bir şey mili olduğu için. Yoksa daha önce erkenden ölecekti.
Aha, böcek adamımız savaşıyor biriyle.
Abi şey, <laughs> şey atıyor.
Ay.
Ha, Red'i çalmaya çalışıyor şerefsiz. <laughs> Bilerek yapıyor. Ay, çok komik ya. Burası hiç iyi değil ya, öldüm ben.
Hayır
Ruh gömleği bu oyun.
Olur bence.
I don't know.
Armor ayakkabısı, ruh gömleği. Bitti oyun. G G. Tank yok zaten, şey gerek yok Dominik'e.
Rol mü acaba ya? Force of Nature daha mı iyi?
Yok, değil değil. Hayır hayır.
For... Niye?
Lifesteal veriyor ya şey.
Ama o hiçbir boka yaramıyor ben diyeyim yani.
Bence yarıyor baya.
Yalan o baya. Swain'de bile işe yaramıyor lan o.
Ya ben, ben geçen Samira oynadım, bayağı yarıyor.
Lan kaç yaptı?
Bakmadım.
<laughs>
<laughs> Hissettiriyor da ama.
Bence Force of Nature ama Movement Speed falan da veriyor. Bu item çok bozuk yani. yetmiş M R, bu elli M R veriyor mesela. Ability Haste veriyor, useless. Baya kötü bir item ya bu. Force of Nature'a göre.
Bir şeyler oluyor.
yüzde yirmi beş engel.
Ersin beş kişi dolaşıyor ya.
Ben de geliyorum da yavaş geliyorum. Orayı kaybetmeyin.
Ben bayağı iyi oynadım. İnşallah kazanırlar diyecektim de.
Ama işte ben yokum ki.
Riven bayağı useless'mış ya. O kadar useless olduğunu beklemiyordum.
Herif troll ya direkt.
Hiçbir şeyleri yok. Flash attı Viktor'a. Qiyana. Qiyana'nın her şeyi var.
Ah! Bu oyun lose oldu ya. Niye böyle oldu bu oyun? Birden boku çıktı valla. Bizim ikimizin beraber oynaması lazım. Çünkü Riven neredeyse oranın ötesine gidelim bir de.
Yes sir.
Ha bu bayağı low lan şey.
Q üç.
Gene burada galiba.
Hadi başlayayım. Buraya geleni öldüreceğim.
Viktor'a girmeye çalış. Deli çalmaya çalışacak.
Viktor'a ulti atarım max.
Zonya'sı var onun ya.
Oha. Öldü bizim.
Çalacak sandım ben.
Zorla girmeyelim ya.
Adamlar kovalıyor bizim çocuğu.
Victor'a bak.
Bakalım bence de.
Flash'ım yok ama ya.
Burada birileri olabilir.
Midem bulandı bir tık. Şu an.
<laughs> Ne oldu? Dur dur dur.
Aha.
Gelecek. <laughs> Ölme lan.
Aha.
Hayır hayır yapma yapma yapma. Hayır ya ne yapıyorsun?
Al beni ya.
İyi bir şey yaptım lan ben yapmadım.
Oo. Aha.
Riven'ın oynayışı gördün mü? <laughs> Yazık ya.
Gördüm gördüm. Aha Vlad. The new challenger.
Oo güzel.
Oy ya.
Güzel güzel. Vlad oynuyor bu arada. Vlad'da problem yok.
Vlad's killing, you know.
Hmm. Ne iş yapalım?
I go Nash.
Bunu acil yapmamız lazım yoksa bayağı outscale olacağız bence. Janna falan da var adamlarda. Victor Bot T P'si vardır ama.
Çekmemeye geliyor Qiyana.
Gözükme.
Olur. Ben görünmezim.
Bence bitirdik bunu.
Görümcek adam.
Bitir bitir bunu. End end.
Bunu da beraber koyarız.
Helal lan. Vallahi hiç beklemiyordum ha.
Ya bazı şeyler galiba ya kötü useless şeyler kaldı
Allah!
Tamam.
da.
Aa!
Tamam onlar yapacak bir şey yok ya.
Ha, evet.
Anıl niye satıyorsun beni? Nerelere gidiyorsun?
Dur oğlum. Sen ama kötü, kötü pozisyonda kaldın. Ne yapayım?
Doğru.
Ama geri engage atabiliyordum.
Dur atıyoruz.
Base atıp geliyorum.
Geldim.
I base bro. I base.
Allah şu mızrak atıp duruyor ya. Ahlaksız herif.
Victor'un ultisi yok.
Benim Force of Nature bitti. Aa bir şey oluyor bana.
Victor'a bir şeyler deniyorlar da Victor smurfluyor ya.
Bence çıksın da orada yapmayın ya.
Yok yok Intora.
O, olabilir.
Çünkü biz süperiz. Biz ak aklımıza koyduğumuz her şeyi başarabiliriz.
Flash'ım var. Zonyalar olmasa.
Victor'un oyuncusu duruyor ya, alamadılar. Allah, buraya koştuğumuzu gördüler Anıl. Oo, oo kaç kaç. Ben vazgeçtim.
Oynayabiliriz.
Ultim yok. Aha aha aha.
Evet işte onu diyorum.
Aa.
Oha.
I mean.
Ne oldu lan öyle? Bana bir şey oldu ya.
Tek attı sana Victor mu?
Bana Qiyana mı?
Qiyana mı? Hepsi birlikte. Neyse Zed bottan inip alıyor.
Qiyana vurdu bu arada ya. O da çok... İkiye de herif tek attı bana bu arada. Ee, Vlad geldi sayılır. Bence bakabilirsin Victor'a. Okey. Yavaş.
Flash'ım yok ya.
Ha, şey değil. Deep girmeye gerek yok. Ben hazırım. Ne zaman şey yaparsın. Tamam. Problem yok. Dragon'ım indirdi.
Ultiledim de. Tamam, Victor'un ultisi yok. Her şeyini bana attı Victor.
Buraya bak.
Victor'a baktım.
Zed çaldı ya direkt.
Ay kaç tane şey atacaksın ya?
Da. Biter mi bottan? Bitmez gibi.
Nice. Güzel oyun.
Direkt çaldırdı ya.
Ah be. Ama bitiyor mu? Yok.
Zed çaldı.
Jhin mi ne çaldı galiba o Dragon'ı?
Ha.
Ölmüş o.
Tamam.
Şuna da devam devam.
üç saniye benim.
Tanklıyorum ben. La vursanıza şuna. Oo.
Kaç kaç. Gel Allah. Taptan kaç. Ben tanklayacağım. Tamam tank. Aa, orada da turret varmış. O.
Bir şey yap.
Yaptım bir şey. Neyden C C yedin lan öyle?
Ben sürekli C C yiyorum fightlarda ya. Sürekli ama.
Bir şeyden Jhin W'su mu yedin?
Bu kuleyi alırdık bu arada bizimkiler vursa ha.
Bence de alırdık.
Çok hiç vur. beş hit falan takladım orada.
Evet evet. Viktor'a birden döneceğim flash'ta. Qiyana geliyor şuradan. Viktor'a baksana.
Bence Nash'i mi bitirsek?
Ama Viktor'a bak. Aa! Ultisi herkes yedi ultisini bu arada Viktor'un. Nash'i bitiremezdik ya.
Viktor ölmediği için
Ultisi de çok vuruyor ya.
evet. Burst yemedik ya. B T yoktu bile.
Ace'i bin iki yüz vurmuş bana what? Nidalee Q mu atacak? Bu adam bir de Banshee almış ya. Baktım. Ah, ulti atacağım.
Ben öldüm galiba.
Bu ne oğlum ya? Viktor'a? Ee, bitti. G G.
Yalandan iyi oldu vallahi ya. <laughs> Bir an oyunu kaybettik sandım ha. C C yedim, ölmedim ama orada güzel oldu ölmemek. Gel gel.
G G.
Nice game. <laughs> Riven taşıdı. Aynen. <laughs> Yapmayın ya. Damage'e bakalım. Oy. Viktor benden çok vurmuş ama normal. Riven'la az kalsın aynı <laughs> vuruyor musun? on k vurmuş.